Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarına bir söz söylüyor. Bu aramızda kalsın, sır diyor. Oo, anında götürüp yetiştiriyorlar.
Evet.
Tabii.
Evet.
Cenab-ı Allah Cibril kanalıyla bildiriyor. Senin söylediğin bu sır olan sözü, konuşmayı gitti söyledi diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Hepsini anlatıyor Cibril. Peygamberimiz anlattıklarının bir kısmını anlatıyor. Sen diyor bunları söylemişsin diyor. Müthiş hayret ediyor hanıma. <laughs> Sana bunu kim söyledi diyor. Yani bak yine bu da hastalık işte.
Evet.
Bu da bir hastalık işte. Yani halbuki tam muttaki bir mümin bunu sorar mı peygambere? Yani nasıl kim söyledi? Zaten vahiy hareket ediyor.
Evet.
Değil mi? Her şeyi bilen söyledi diyor.
Maşallah.
Allah söyledi bana diyor. Değil mi?
Evet.
Ki Tahrim suresinde Cenab-ı Allah uzun uzun peygamberin hanımlarını tehdit etmiştir.
Evet.
Yani garip yani evli olmanın verdiği bir rahatlık. Halbuki peygamber o yani senin imamın. Yani evli olman neyi değiştirir? Yani bir sana özel bir statü meydana getirmez ki.
Değiştirmez. Evet.
Bilakis daha saygılı, daha titiz olmanı gerektirir.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet. İnşallah.
Yani o hani kadın geleneği vardır dünyanın ilk yerinde. Kadın geleneğin daha rahat olabileceğini diyor. Daha rahat olunmaz. Daha saygılı olması gerekiyordu.
İnşallah hocam.
Daha itaatkar, daha bağlı olması gerekiyordu. Ve çok yordular peygamberimizi. Allah diyor, Hazreti Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın diyor Allah.
İnşallah.
Ona da çok eziyet ettiler Hazreti Musa. Yani psikolojik baskı yapıyorlar. Ya peygamber zaten gözler önünde yani. Zaten fitneye açık. Zaten münafıkların malzeme aradığı bir ortam var. Kalbinde hastalık olanlar zaten bir açık olsa da eleştirsek diyorlar. Yahut demese bile eleştirecek bir ortam olduğunu hemen onu alıp ima ediyorlar mesela peygambere. Rahatsız ediyorlar.
Evet.
Böyle bir ortamda müminlerin çok sıkı peygamberden yana tavır koyması gerekirdi.
Evet. İnşallah hocam.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Onun sonra Hazreti Ömer zamanında da yaptılar. Hazreti Osman zamanında da yaptılar. Çıktılar herifler tavana. Hazreti Osman'ı işte halifelikten ayrıl. Sana yiyecek vermeyeceğiz. Su vermeyeceğiz. Bekliyoruz diyor. Tavana çıkmış bir sürü zonta. Ayı.
Evet.
Ondan sonra köpek hatta yani ondan sonra. Hazreti Osman da çok nazenin, çok şefkatli, merhametli. O da yüzüne baksan kıpkırmızı olan bir ben dedi Müslümanlara karşı sert davranmak istemiyorum dedi. Öyle, Allah affetsin dedi. Ben istemiyorum dedi. Yani inşallah vazgeçerler dedi. Oktarım ben orada olacaktım.
<laughs> İnşallah hocam.
O tavanda olanlar orada duracaklardı. Ben çok şefkatli bir adamım. Çok sevgi dolu bir adamım.
Estağfurullah. İnşallah hocam.
Ah ben bir orada olacaktım yani.
Yani onu tamamen bana bırakacaktın. Yani ondan gerisini sen karışma yani.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Bak karınca ezmem ben.
Estağfurullah inşallah hocam.
Ama onları sen bana bırakacaktın.
Evet.
Yani orada o Hazreti Osman'ı tehdit etmek ne demekmiş? Çok güzel ikna ederdim ben onları orada.
Zaten siz olsaydınız da öyle çıkamazlardı Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah. Ha, bir kere oraya çıkamazlardı yani.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.